Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi eşyaları kullandığımı göstereceğim video çekerken. Ara sıra dur, ilk önce telefonumu göstereyim. Telefon böyle. Ben telefonun ne olduğunu bilmiyorum. Telefon alırken adam bizi kazıkladı. Telefonumu alırken. Böyle bir telefon. Şu önü de böyle. Kullandığım hoparlör şöyle bir hoparlör. Ama bu hoparlör arkadaşlar Bluetooth'tan çalışıyor. Bluetooth'lu. Şöyle açınca ışığı yanıyor. İşte ses şeyler var 4 tane. Bunlar bir işe yaramıyor. Gel kapatalım. Şurası şarj yeri zaten. Yok, burası şarj yeri aynen. Burayı bilmiyorum. Kulaklığı da kulaklık şarkı dinlemek için sadece Bluetooth'lu, kablosu da var kulaklığın. Tam şurasına takıyoruz. Neresiydi? Tam şurasına şey takıyoruz. Videoları hep bununla çekiyorum. Bu kulaklıkta. Kulağıma takıyorum. Bir de şunu geliyorum. Telefonu kapatalım. Tam şurasına koyuyorum. Telefon gözüksün. Tam şurayı takıyorum. Hoparlörü de şöyle bağlıyoruz. Buraya geliyorum telefona. Açıyorum telefonu. Şifresi var. Şifresi Z. Buraya yukarı geliyoruz. Açalım. Bluetooth'u açıyoruz. İçine giriyorum. Ben adını hoparlör diye koydum. Hoparlörü de açıyoruz. İşte bağlanıyor yazıyor. Bağlandı. Bağlı yazıyor. Ve hoparlör bağlanıyor. Burada ne yaptıysam telefon burada. Ne yaptıysam burada sesi geliyor. Hep kulaklıktan çekiyorum. Hoparlör kendi başıma video çekmeden oyun oynarsam sesi çok olsun diye çekiyorum. Ben de bu videoyu hangi şeyden kullanıyorum diye şöyle göstereyim daha iyi olur. Hangi şeye göstereyim diye çektim. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.